Rinoplasti burnun yeniden şekillendirilmesi ameliyatıdır. Rinoplasti adayı hastalar için ben şunu söylüyorum. Çokça hastalar karşıma gelip oturup soruyorlar sonuçta hocam benim burnum ameliyat olmam gerekiyor mu diye. Maalesef hani burnunun gözüne takılıp burnundaki şekil bozukluğu bir şekilde ardından aklına takılıp onu mutsuz etmişse bizim için artık rinoplasti adayıdır. Ameliyat öncesi görüşmede ameliyatta ne yapacağımız, nasıl bir süreç takip edeceği, ameliyat sonrası problemler karşılaşabileceğimiz ve iyileşme sürecini konuşmaktayız. Hastayla ne şekle getirebiliriz, hastanın beklentisi nedir, biz ne düzeyde bir şeyler yapabiliriz, bunu konuşmaktayız. Rinoplasti ameliyatı kabaca açık ve kapalı teknik olarak yapılmakta. Burun ucundan kesilip burun derisinin yukarı kaldırılarak yapıldığı açık teknik veya sadece içeriden kesi yapılarak yapılan kapalı tekniktir. Her tekniğin kendine göre avantaj ve dezavantajları vardır. Ameliyat kabaca ortalama bir 2-3 saat arasında bir ameliyattır. Çok daha basit burunlarda belki bir yarım saat fazla, yine daha zor burunlarda bir yarım saat kadar daha uzun sürebilmektedir ama ortalama 2-3 saatlik bir ameliyattır. Her ameliyatta olan riskler kabaca anesteziyle ilgili problemler, sonrasında şekille ilgili problemler oluşabilmektedir. Şişlikler, morluklar ameliyat sonrası erken dönemde genelde birinci haftada toparlamakta. Hastalarımız en geç 10. günde normal hayatlarına, iş hayatlarına dönebilmektedir. Ameliyat sonrası genelde bir gün hastanede kalmakta hastalarımız. Sonrasında tamponlarını bir ikinci günde çıkartmaktayız. Yine burun üstünde şekil vermek için atellerimiz olmakta. Onu da bir hafta kadar tutmaktayız. Özellikle bu bir haftalık süreçte çarpma, vurma, sağa sola dönerken, uyurken bunlara dikkat etmelerini önermekteyiz. Başını yüksekte yatmasını önermekteyiz. Yine antibiyotik ve ağrı kesici kullanımı ilk bir haftada genelde hastaların daha erken ve daha az